Yaklaşık yüz milyar yıldız ve belki de bir trilyon gezegen içerir. En eski yıldız. Bilinen en eski yıldız olan Methuselah, Pegasus takım yıldızında bulunan ve evrenin kendisinden on dört virgül kırk beş milyar yaşında olduğu tahmin edilen kırmızı bir devdir. İngilizce'de en sık kullanılan kelime, dedir ve tüm zamanların yaklaşık yüzde altısı metinde görülür. Görünmez bir güç olan elektromanyetizma, elektrik ve manyetik alanları birleştirir. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında bir pusulanın elektrik akımı taşıyan bir telin yakınında sapmasına neden olduğu keşfedildi. Meksika'dan gelen bir semender türü olan aksolotl, solungaçlarını yetişkinliğe saklar ve balık olmamasına rağmen yaygın olarak yürüyen balık olarak adlandırılır. Queensland, Avustralya açıklarında bir sualtı ekosistemi olan Great Barrier Reef, bin dört yüz milden fazla uzanan dünyadaki en büyük canlı yapıdır. NASA'nın gezgini Perseverance, Şubat iki bin yirmi birde Mars'a indi ve bir zamanlar bir göle ev sahipliği yapan Jezero kraterini keşfedecek ve potansiyel olarak eski mikrobik yaşam belirtileri bulacak. bin altı yüz dokuzda Galileo Galilei, Jüpiter'in uydularını Io, Europa ve Ganymede'yi herkesten önce gözlemlemek için basit bir teleskop kullandı. bin dokuz yüz yirmi dokuzda Edwin Hubble, galaksilerin bizden uzaklaştıklarını keşfetti ve evrenin daha önce inanıldığı gibi statik değil, genişlediğini öne sürdü. bin dokuz yüz yetmiş yedide fırlatılan Voyager bir uzay aracı, müzik, elli beş dilde selamlama ve ortam sesleri de dahil olmak üzere dünyadan gelen seslerle altın bir rekor taşıyor. Mars bir zamanlar yaklaşık üç virgül beş milyar yıl önce yüzeyinin yüzde otuzunu kaplayan geniş denizlere sahipti. Bu nehir kanalları, göl havzaları ve diğer jeolojik özelliklerle kanıtlanmıştır. Endonezya'da bulunan yaban arısı yarasası, sadece on santimetre, üç virgül dokuz inç, kanat açıklığı ve sadece dokuz santimetre, üç virgül beş inç, vücut uzunluğu ile en küçük memelidir. Küçük boyutuna rağmen, yağmur ormanlarında çiçeklerin tozlaşmasında hayati bir rol oynar. Örümcek ipeği, ipek ipliğinden daha hafif ama çelikten daha güçlü. Örümcekler tarafından ağları için üretilir ve vücutlarını onarır. Tespit edilen en uzak yıldız olan Icarus Texas bir A, dokuz milyar ışık yılı uzaklıkta ve iki bin on sekiz yılında karanlık enerji araştırması tarafından keşfedildi. Güneş tutulmaları, öncelikle gökyüzünü karartmak için bilinmesine rağmen, güneş ışığının yokluğu dünyanın su üzerindeki çekim kuvvetini etkilediğinden, gözle görülür gelgitlere de neden olur. Sadece otuz beş dakika süren bin sekiz yüz doksan altı Anglo-Zanzibar Savaşı, İngiltere'nin tek bir atış bile yapılmadan Almanya'dan Zanzibar'ı ele geçirmesiyle kaydedilen en kısa uluslararası çatışmaydı. bin dokuz yüz doksan yılında Norveçli bilim adamı Fishleyer Magnus, Uluslararası Uzay İstasyonu'na bir çanta Atlantik morinası gönderdi ve astronotlara iki yüz elli mil yüksekte dönerken dünyanın tadına bakmalarını sağladı. Popüler inanışın aksine, güneş çekirdeğindeki nükleer reaksiyonlardan ısısını almaz. Bunun yerine, hidrojen füzyonuna neden olan yerçekimsel basınçtır. En yakın soyu tükenmiş insan akrabalarımız olan Neandertaller, kalıntılarının yaklaşık kırk bin yıl öncesine kadar Granada yakınlarındaki bir mağarada bulunduğu İspanya'da hayatta kaldı. Sadece Küba'da bulunan arı sinek kuşunun ağırlığı iki gramdan azdır ve dünyanın en küçük kuş türüdür. bin beş yüz doksan yedide Galileo Galilei, Jüpiter'in yörüngesindeki en büyük dört uyduyu keşfetti ve Güneş sisteminin heliosentrik modelini doğruladı. Mayalar ve Khmer İmparatorluğu gibi bazı eski uygarlıklar, kuru mevsimlerde yaşanabilecek, düşmanlara karşı koruma sağlayan inanılmaz su altı şehirleri inşa ettiler. Evrenin yüzde doksanı karanlık madde ve karanlık enerjiden oluştuğu için görünmez kalır. bin altı yüz dokuzda Galileo, Jüpiter'in yörüngesinde dört uydu keşfetti ve bu da Kopernik'in heliosentrik teorisini doğruladı. Deve kuşu yumurtası, ortalama beş litre hacmi ile hayvan krallığındaki en büyük tek hücredir. Büyüme ve gelişme için gerekli milyonlarca küçük hücre içerir. En ateşli yıldız, Orion takım yıldızında bulunan Betelgeuse yıldızı on bin derece Fahrenheit'e kadar sıcaklık yayabilir ve
Güneş'ten dört kat daha büyüktür. bin sekiz yüz dörtte
keşfedilen bir element olan osmiyum,
yaklaşık yirmi iki virgül altı gram bölü santimetre küplük bir atom yoğunluğuna sahiptir ve bu da onu dünyadaki en yoğun doğal
olarak oluşan
element yapar. Neptün'ün ötesinde, cüce gezegen Haumea, uzun şekli ve aşırı mevsimlere
neden olan hızlı dönüşüyle Güneş'in etrafında döner.
T R A P P I S T bir yıldız sistemi.
Hepsi yıldıza çok yakın yörüngede olan yedi dünya büyüklüğünde gezegene ev sahipliği yapıyor ve bu da onu dünya dışı yaşamı keşfetmek için
en umut verici adaylardan biri haline getiriyor. İnsan beyni yaklaşık üç kilo, bir virgül dört kilogram ağırlığındadır. Her biri binlerce diğeriyle bağlantılı yaklaşık yüz milyar nöron içerir. Eski Çinli gökbilimciler, Jüpiter ve Venüs'ün konumlarını gözlemleyerek, modellerini ay döngüleri ve tutulma olaylarıyla ilişkilendirerek iki bin yıl önce güneş tutulmalarını öngördüler.
Sadece yirmi kilometre çapında bir çay kaşığı nötron yıldızı malzemesi yaklaşık bir milyar ton ağırlığındadır.
Güneş sistemimizin en küçük gezegeni olan Merkür,
Mars'ın uydusu Phobos'tan sadece dört virgül sekiz yüz seksen kilometre çapındadır. bin dokuz yüz altmışlarda fizikçiler,
elektrik yükü olmayan atomaltı parçacıklar olan nötrinoların varlığını hipotezlediler. bin dokuz yüz doksan sekizde, Güneş nötrinolarının beklenenden farklı bir lezzete sahip olduğunu keşfettiler. Teori tarafından hala çözülememiş bir gizem.
Yıldırım bir milyar volta kadar elektrik deşarjı yapar. Bu da havayı güneşin sıcaklığının beş katına kadar ısıtabilir. Dünyanın en soğuk yerinde, Antarktika'da, suyu donma sıcaklığının eksi üç C veya yirmi altı nokta altı F
altına düşürerek anında kar haline getirebilirsiniz. Orion takım yıldızında yer alan Betelgeuse yıldızı, yaklaşık beş bin santigrat dereceye ulaşan yüzey sıcaklıkları ile çıplak gözle görülebilen en büyük ve en sıcak yıldızdır. Çita, kısa patlamalar sırasında saatte altmış ila yetmiş mil, doksan yedi ila yüz on üç kilometre hıza ulaşabilen en hızlı kara hayvanıdır. bin sekiz yüz yetmiş dokuz Anglo-Zulu Savaşı,
savaş ilanından barış anlaşmasının imzalanmasına kadar sadece kırk beş gün sürdü. Intel'in Stratix F P G A çipi, Samanyolu'ndaki yıldız sayısı hakkında bir virgül üç milyar transistör içeriyor ve bir posta pulundan daha küçük bir alanı kapsıyor. Çita, dünyanın en hızlı kara hayvanıdır ve kısa bir patlamada saatte yetmiş beş mil, yüz yirmi bir kilometre hıza ulaşır. Orion takım yıldızı bölgesinde bulunan Betelgeuse yıldızı, bilinen en büyük ve en sıcak yıldızlardan biridir ve yüzey sıcaklığı beş bin santigrat dereceye ulaşır. En hızlı kara hayvanı olan çita, uzun bacakları, büyük kalbi ve benzersiz nefes alma tekniği sayesinde saatte yetmiş beş mil hıza ulaşabilir. Palau'nun Jabon Şelalesi, dünyanın en küçük yağmur ormanlarını barındırmaktadır ve sadece altı bin metrekarelik bir alanı kaplamaktadır. Ancak Palau'nun biyolojik çeşitliliğinin yüzde otuzunu barındırmaktadır. Teleskoplardan önce Polinezyalılar, Pasifik
Okyanusu'nda gezinmek için yıldızları kullandılar ve hatta bir yıldız takım yıldızının bir mamut filine benzediğini biliyorlardı. Galileo Galilei, Jüpiter'in en büyük dört uydusunu gözlemlemesini sağlayan ilk pratik teleskopu bin altı yüz dokuzda inşa etti. iki bin on iki yılında, Büyük Hadron Çarpıştırıcısındaki bilim adamları, diğer parçacıkların kütlesini sağlamaktan sorumlu temel bir parçacık olan zor Higgs bozonunu keşfettiler. Bilinen ilk anlık mesajlaşma sistemi, Çin'de bininci Ö. iki yüz civarında tahta güvercinler ve bir haberci ağı kullanılarak oluşturuldu. Deve kuşu, kanatlar yerine iki bacağı olmasına rağmen üç yüz kırk beş pound, yüz elli altı kilogram ağırlığa sahip dünyanın en ağır kuşudur.
Güneş sistemimizdeki en küçük gezegen olan Merkür, yaklaşık üç bin otuz iki mil, dört bin sekiz yüz yetmiş dokuz kilometre genişliğindedir ve Güneş'in yörüngesinde sadece seksen sekiz dünya günü sürer. Neon işaretleri kırmızımsı turuncu bir parıltı
Verse de, neon gazının kendisi mavi mor bir ışık yayar. Her yıldırım, bir şehre bir saat yetecek kadar iki yüz elli milyon volt ve otuz bin amperlik bir sarsıntı verecek kadar elektrik içerir. Küba'ya özgü olan arı sinek kuşu, iki gramdan daha az ağırlığa sahiptir ve kanatlarını saniyede seksen kez çırpabilir. Bilinen en uzak galaksi olan G N Z on bir, yaklaşık on üç nokta dört milyar ışık yılı uzaklıktadır ve büyük patlamadan sadece dört yüz milyon yıl sonra oluşmuştur. bin dokuz yüz doksan yılında fırlatılan Hubble Uzay Teleskobu, üç yüz kırk iki mil yukarıda benzersiz bir perspektiften evrenin çarpıcı görüntülerini yakalayarak dünyanın yörüngesinde dönüyor. Yıldırım, Empire State binasının yüksekliğinden yaklaşık yüz kat daha fazla dünyaya çarpıyor. Ancak elektrik akımı voltajdaki adım nedeniyle aynı hissediyor. Ayın uzak tarafı, dünyaya hiç bakmıyor. Çünkü tüm taraflar ilk olarak teleskoplarla dünyadan görülüyordu. En uzun İngilizce kelime olan pnömonultramikroskopik silikovolkanokonyoz, çok ince silika parçacıklarının solunmasının neden olduğu bir akciğer hastalığı anlamına gelir. Yükselirken veya batarken daha büyük görünmesine rağmen, ayımız gökyüzünde sürekli olarak aynı büyüklüktedir. Sudan on iki kat daha az yoğun olan aerogel, ısıyı hapsedebilir ve bilinen herhangi bir maddeden daha iyi yalıtabilir. Bilinen en büyük yıldız olan U Scuti, Büyük Magellan bulutunda bulunur ve Güneşimizin kütlesinin bin yedi yüz iki katına kadar ölçerek boyut olarak değişir. Madagaskar'ın yok olmuş dev bir kuşu olan fil kuşunun kemikleri o kadar ağırdı ki, alet ve hatta silah yapımında kullanılabiliyordu. Dünyanın en uzun ağacı olan Hyperion, Redwood Ulusal Parkı, Kaliforniya, A B D'de, üç yüz yetmiş dokuz nokta yedi feet, yüz on beş nokta yedi metre boyundadır. Mars'ın iki küçük, düzensiz şekilli uydusu vardır. Phobos ve Deimos. Muhtemelen asteroid kuşağından
yakalanan asteroitler. Işığın en enerjik formu olan gama ışınları en kısa dalga boylarına sahiptir ve havayı iyonize edebilir. X ışınları üretir ve hatta katı betona nüfuz edebilir. Neon ışıklardan önce bazı işaretler radyum boya kullandı. Radyum karanlıkta parladı. İşaretleri görünür hale getirdi. Ancak radyoaktif özelliklerinden dolayı sağlık riskleri oluşturdu.
Ayın dünyadan göremediğimiz tarafı, uzak tarafı kraterler ve dağ sıraları ile kaplıyken, gördüğümüz taraf, dünyadan gelen gelgit kuvvetleri nedeniyle daha az krater sahiptir. Meteoritler sadece uzaydan düşen kaya parçaları değildir. Aynı zamanda evrenin bileşimi ve güneş sisteminin tarihi hakkında değerli bilgiler sağlayabilir. İsveç'te Old Tjikko adı verilen beş bin yetmiş yıllık bir larç ağacı, ağaç halkaları ve D N A analizine dayanan dünyanın en eski ağacı olarak tanımlandı. Adına rağmen, Samanyolu'nun karanlık veya
Büyük kara delik Sagittarius A yıldız olarak adlandırılan merkezi bölgesi muazzam bir yer çekimine sahiptir ve birkaç on yılda bir yıldızları yutar. Bilim adamları, sıvıyı anında dondurmaya dönüştürmek ve yüksek basınçlı sıvı
nitrojen jetleri kullanarak dondurmak için bir yöntem geliştirdiler. Tarihin en ölümcül vebalarından biri olan kara ölüm aslında siyah değildi. Aksine kurbanların cildini siyanoz adı verilen mavimsi siyah bir renge dönüştürdü. Ayın uzak tarafı, dünyadan hiçbir zaman görülemez. Tanıdık yakın taraftan çok farklı. Stark,
krater dolu bir manzara ortaya çıkarır. Galileo'nun teleskopu vahiy. bin altı yüz onda Galileo, Jüpiter'in uydularını, Io, Europa ve Callisto'yu yeni icat edilen teleskopunu kullanarak keşfetti. bin altı yüz dokuzda İtalyan astronom Galileo
Galilei, ilk pratik kırılma teleskobuna baktı ve Jüpiter çevresinde dört uydu keşfetti. Yerleşik bir kurumun dağılmasına karşı çıkan siyasi bir duruş olan antidissidentarianizm, İngilizce kırk beş harf içerir. Portmanteau kelimesi marmelade Portekizce marmelada ve İngilizce elmadan türetilmiştir.
iki bin yirmi iki itibarıyla bilinen en büyük asal sayı iki yüz seksen iki beş yüz seksen dokuz nokta dokuz üç üç bir olup, yirmi dört bin sekiz yüz altmış iki hane
içermektedir. Connisus Galaxy olarak da bilinen Abell altmış altı, yirmi milyar ışık yılı tahmini çapıyla evrendeki bilinen
en büyük galaksidir. Astronotlar, yiyecek rehidrasyonu gerektiren mikro yerçekimi nedeniyle yemeklerini poşetlerde tüketirler. Ancak dondurarak kurutulmuş dondurma ile dünyanın tadını çıkarabilirler. Manyetar olarak adlandırılan şimdiye kadar yaratılmış en büyük mıknatıs, dünyanın manyetik alanından on ila on iki katal daha güçlü bir manyetik alana sahip bir nötron yıldızıdır.
Brezilya'daki Amazon Gölü Rotter, bin mil kareden fazla bir alanı kaplar ve Amazon Nehri'nin tatlı suyunun yaklaşık yüzde ellisini tutar. Yaşayan en uzun canlı organizmalar olan kızılağaç ağaçları yüz on beş metreye kadar büyüyebilir ve iki bin yıldan fazla yaşayabilir. P S R J bin yedi yüz on sekiz ila yirmi dört adlı bir yıldız. Güneşin bir nokta dokuz yedi katı kütlesi ve sadece sekiz nokta altı kilometre yarıçapı ile bilinen en yoğun yıldızdır.
Dünyanın en uzun ağacı, Hyperion adında bir sahil kızılağaç, üç yüz yetmiş dokuz nokta yedi feet, yüz on beş virgül yedi metre boyundadır ve Kaliforniya'nın Redwood Ulusal ve Eyalet Parklarında yer almaktadır. Şubat iki bin yirmi birde Mars'a inen NASA'nın Perseverance gezgini, antik mikrobiyal aktivite belirtileri olan